UEFA Şampiyonlar Ligi kendi sayfasında sürekli Galatasaray'ı ön plana çıkarıyor. Kimi ön plana çıkarıyor? Osimhen'i ön plana çıkarıyor. Kimi ön plana çıkarıyor? Sané'yi ön plana çıkarıyor. İkisini beraber manşetlere taşıyor, kapağa taşıyor. Evet, Galatasaray'da Osimhen'i ayrı bir yere koyuyorum. Lemina, Singo, Barış bunlar da Sané en az Sané kadar bu maça etki etti. Ama reputasyon önemli, tanınırlık önemli. Galatasaray'ın reputasyonu en yüksek oyuncuları Osimhen ve Sané. Şimdi Galatasaray'ın orada kazanması ayrı bir şey. Bir de reputasyonu yüksek oyuncuları kadrosuna katıp o oyuncularla kazanmasının manşeti ayrıdır. Çünkü şöyle bir algı vardır yani. Osimhen Türkiye Ligi'ne düştü. Sané Türkiye Ligi'ne düştü. Galatasaray'a düştü. Formu mu geriledi? Yanlış tercih mi yapıldı? Bir sıkıntı mı var? Neden majör liglerde değil de bu lige düştü? Diye herkes onların aldığı bu kararın ne kadar yanlış olduğunu görmek için pusuda bekler. Sané'nin aldığı kararın ne kadar yanlış olduğunu görmek için pusuda bekleyip demeç veren bir sürü Alman efsanesi vardı. Biliyoruz. Ama bugün Sané gösterdiği son bir aylık form grafiğiyle milli takıma da çağrıldı. Ve Galatasaray'ın Bodo maçında da, Galatasaray'ın Ajax maçında da kritik oyun sergileyen, kendi çıtasının altında kalmayan oyun sergiledi. Evet bakın bu adamlar bu takıma geldi ama bu adamlar bu takıma formu düştüğü için gelmedi. Yeni bir meydan okumaya geldi. Hikayesinin altını çizmek için U E F A'ya da manşet verdi. Avrupa'ya da manşet verdi.